İsmim Yusuf, Hatay Samandağlıyım. Ee, yirmi beş yaşındayım. Ve trafik kazası sonucu yüzümün kısmi felç olmasına neden oldu. Gözlerim şaşı kaldı. Sol elimde güçsüzlük var. Sağ yanağımda hala felçlik dur- durumu hala aynı. Sol ayağımda da e, aynı şekilde güçsüzlük var. Çok hafif bir toparlama var. Ve epilepsi hastasıyım. Sağ kulağım zaten kazadan ötürü duymuyorum. Sağ kulağımda çok az bir duyum var. Ee, tam duyamıyorum. Yani kaza öncesinde çok şükür durumumuz bir tık daha iyiydi. Ve zamanla daha iyi yerlere geldik. Kazadan önce her türlü iş bulabiliyordum. Ee, herhangi bir yere gittiğimde iş için işe girebiliyordum, çalışabiliyordum. Kazadan sonra örnek veriyorum işte internette falan bulduğum iş yerleri için. İş yeri, iş yerinin numarasını arıyorum. İşte iş ilanınız için aradım. Elemana ihtiyacınız varmış. Evet var diyorlar. Yüz yüze gidiyorum görüşmeye. Ve yüz yüze görüştüğümüzde eleman aldık veya başka ve benzeri e, bahaneler bulup geri gönderiyorlar. Yani düzgün bir iş bulamıyorum. Benim amacım bu. Amacım işte bir işe girmek. Çünkü e, hiçbir şekilde kaldıramıyorum kendimi. Geçimimi sağlayamıyorum. Engelli maaşım var. Engelli maaşım yetmiyor. Yani bu engelli maaşıyla elektrik faturası mı ödeyeceğiz? Evin odununu, talaşını mı alacağız? Yoksa evin gıdasını mı karşılayacak? Bu engelli maaşı yetmiyor. Yani ben bir iş bulmak için çok çabaladım. İnsanların dış görünüş, dış görünüşüme çok önem verdiğini gördüm. Çarşıda yürürken insanlardan çekinmişliğim oldu. İnsanların gözlerimin içine bakması beni çok e, kötü bir duruma sokuyor. Mesela ben kendimi kötü hissediyorum. Sokakta yürürken insanlar gözlerimin içine bakıyor. Bu bana çok ağır geliyor. Bir işe gidiyorum işte eleman aranıyor diye camında yazı var. Geçiyorum, elemana ihtiyacınız var mı diyorlar. Sen mi çalışacaksın diyorlar. Evet diyorum. Elemana ihtiyacımız yok diyorlar. Ve bunu bir, bir kere değil, iki kere değil, üç kere değil. Bunu defalarca kez yaşadım. Hala da yaşıyorum. Çalıştığım yerler yani çok uğraşıyorum, çalışıyorum. Aldığım para da zaten yani bir insanın günebirlik geçimini sağlayabilen, anca sağlayabilen bir para. Ve şu anda evimin tadilatı için bayağı borç altına girdim. Yani onunla ödemek, ödemek için uğraşıyorum. Sonuçta yani bir şekilde kendimi yürütmeye çalışıyorum.
Ne yaptıysam sonuca bağlanamadım. Bir sürü borcum oldu. Ben bu borçları ödemek zorundayım yani. Sonuçta borçlanmışım evimin tadilatı için. Önceden mesela yaşam yaşamımız çok zordu. Evimizde pencere yoktu, kapı yoktu, sıva yoktu, elektrik tesisatı yoktu, su tesisatı yoktu, seramik yoktu. Evimiz çok kötü durumdaydı. Borçlandım. Yani yaptım bunları ve şu anda gerçekten aşırı şekilde zor zor durumdayım. Yani engelli maaşım yetmiyor. Benim tek talebim iş bulmak istiyorum. Alnımın teriyle çalışmak istiyorum. İşverenlerin yani beni işe almadığı için yap- yapabildiğim hiçbir şey yok. Gidiyorum çalışıyorum. Çalıştığım yerlerde de az bir miktarla çalıştırıyorlar. Gerekli yerlere başvurumu yaptım. Ee, gerekli yerlerde ismimi yazdırdım. İşkur'da başvurumu yaptım. Belediyelerde bir sürü belediyede ismimi yazdırdım. Ama bir sonuç alamadım hala. Yıllardır güncelleme yapıyorum. Raporumu güncelliyorum. Ee, iş, iş başvurularını güncelliyorum ama hala bir sonuç alamadım. Yani ben on altı Aralık iki bin on yedide trafik kazasını geçirdim. on altı Aralık iki bin on yediden beri bu iki bin on yediden bu yana bayağı zorluklar yaşadım. Hala da yaşamaya devam ediyorum. Benim sadece talebim işte bir alnımın teriyle kazanabileceğim bir iş. Başka bir beklentim hiçbir şey yoktur. Benim işte engelli kimlik kartımı alabildiğim dolmuş kartım var. Dolmuşa biniyorum mesela, insanların tepkileri gerçekten çok farklı. Dolmuşa biniyorum, keşke binmeseydin gibi bir bakış atıyorlar. Mesela ücretsiz yolculuk hakkı kazandığımız için engelliler böyle bir hakka sahip olduğu için insanlar çok dışlıyor, çok farklı bir açıdan bakıyorlar. Mesela inecek var diyorsunuz, müsait bir yer diyorsunuz. Aradan beş yüz altı yüz metre sonra indiriyor. Yeri geldi yağmurlu havada böyle yürüdüm. Yeri geldi güneşli havada. Ama yani çok farkındalık var. Yani engelli, engellilere bence öncelik tanınması gerekiyor. Bu tür şeyler için engellilerin yanında olması gerekiyor. Benim düşüncem budur arkadaşlar. Yarının garantisi yoktur. Her insan bir engelli adaydır. Yarın başımıza ne geleceğini bir Allah bilir. Başka da hiç kimse bilemez. Ve şöyle de bir şey var. Ben mesela bir iş yerine gittiğimde iş görüşmesi için ben bir insanla konuşurken sadece iş yeri değil, genel hayatım bu. Ben bir insanla konuşurken mesela şu anda olduğu gibi şu, e, şu tarafa bakıyorum ama yüzüm öbür tarafa dönmüş. Ben bunu yani çok etkileniyorum bu durumda. Arkadaş ortamında olsun, yakın çevrem olsun, ailem olsun. Mesela konuşurken bir tarafa bakıyorum, bir taraf öbür tarafla konuşuyorum. Bu gerçekten beni hayatımda etkiliyor. Yani bir işim olsa, bir işe sahip olabilsem tedavim için de bir şeyler yapmaya çalışırım. Ee, bir sürü yani borcum var. Onlardan kurtulmaya çalışıyorum. Onları alnımın teriyle ödemek istiyorum.